Ay şahane kokuyor.
Ya abla, hep ben diyetteyim diye yapıyorsun değil mi bunları?
Tatlım şunu. Hayır, Yaman seviyor diye yapıyorum.
Ay bir tane almadan hayatta bırakmam.
Yok yok, hepsini götürmeyeceğim zaten.
Ben geldim kızlar. Toplantıya girdim bile.
Annem gelmiş.
Annem gelmiş.
<laughs> Neredeydi ki?
Ya bir iş seyahati için apar topar gitmişti de bugün döndü. Ha bana bak. Bana gelen telefonları, dergiyi falan anneme sakın söylemek yok, tamam mı? Hem zaten Selim amca yeterince araştırıyor. Şimdi annem ortalığı ayağa kaldırmasın. Söyledin mi yoksa?
Hayır canım. Zaten annemin telefonu da kapalı yani.
Ha denedin ama sonuç alamadın yani.
Ay Eylül ne alakası var?
Ya Beren lütfen söyleme olur mu? Ne olur ya. Ya zaten salağın teki bence. Anneme de kim olduğunu anlamadan bir şey söylersek yine dışarı çıkmama izin vermeyecek. Lütfen bak, daha aramızı yeni düzelttik Beren, ne olur, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
İyi, teşekkür ederim. Bu kadarını eve bırakıyorum ben. Allah.
Eve mi bırakıyorsun?
Evet.
Abla ben hayatta yemem. Hepsini yanına götür, bana hiç bırakma lütfen.
Aa, iyi sen bilirsin.
Hmm. Hmm. Ay şahaneymiş. Hmm. Bana bak. Hmm. Yeni telefon mesaj falan gelmedi değil mi sana?
Yok yok, iki gündür hiçbir şey yok çok şükür.
Ay.
Afiyet olsun.
Hayda.
Ay Allah ya.
Ne oldu Yaman'ım?
Ya ıslanmış hepsi, bir sürü üst baş vardı içinde ya.
Ay, hadi ya. Ay resmen burada yeni bir yaşam üremiş ya. Hohoy.
Bırak bırak elleme. Ya hepsi de Kenan'ın eşyalarıydı oğlum ya. Dur bakayım, sanki üsttekiler pek ıslanmamış.
Yok yok giyilmez bunlar, bırak.
Yaman.
Yaman yok. Kenan verelim.
Ay ya çok pardon.
Ya kusura bakmayın ya, müsait değil misiniz?
Ya asıl size pardon. Ee, Yaman birazdan gelir. Ben abisiyim.
Ee, aslında biz zaten sizin için gelmiştik. Merhaba Eylül ben.
Ee, Mira bende.
Ee, Kenan ben söylemiştim.
Biliyoruz.
Ya ya Rabbim, ben cennete mi düştüm? Böyle bu kadar misafirperver, bu kadar cana yakın komşular var burada. Ya o da benim için mi?
Ee, e, tabii. <laughs>
Ha. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ya şekil için kusura bakmayın, Yaman'ı bekliyorum ben de. Kıyafetlerimi almaya depoya gitti.
Ha? Ah geliyorlar.
Canım.
Yaklaşmayın.
Biz de merhaba demeye gelmiştik.
Kelebek bu burnunu tut, burnunu.
Oo.
İyi, bu kötü koku o kutudan mı geliyor?
Maalesef ya. Şöyle uzak koy şöyle ya.
İçindekiler de benim kıyafetlerime benziyor.
Islak yerin üstüne gelmiş, bütün suyu emmişler.
Hepsi mi?
Hmm.
Hay Allah ya, geçmiş olsun.
Neyse ya, dert etme, benimkilerden veririm sana bir şeyler. Hadi gir.
E biz de daha sonra uğrarız artık.
Ha durun durun, gitmeyin sakın. Ben sizi daha yakından tanımak istiyorum.
Hı, hadi abi.
Densiz.
Abi lütfen bu kadar rahat olma ya.
Ben ne bileyim oğlum, banyodan çıktım damladılar. Çok güzel kızlar ha.
Mira yan evde oturuyor.
Hadi be.
Benim kız arkadaşım.
Vay vay.
Yanındaki de Mert'in kız arkadaşı.
Baştan uyarayım, hiçbirine bulaşma diyorsun ha.
Hem de hiç.
Oğlum yan evdeki kızı mı kaptın ha? Lan Yaman ne adamsın ya. Helal olsun oğlum. Tam kurmuşsun oğlum tezgahını.
Ya adam gibi konuş ya. Adam gibi konuş, ilk günden gırtlak gırtlağa gelmeyelim.
Benden utanıyor musun ha? Utanıyorsun değil mi lan? İtiraf et oğlum. İtiraf et, sen de rahatla ben de rahatlayayım ha?
Ya.
Ha?
Bırak.
İtiraf et. Kırayım lan boynunu.
Ya mahsus yapıyorsun değil mi? Bilerek damarıma basmak için yapıyorsun.
Ha? Ha?
Beni huzursuz etmek için yapıyorsun. Biliyorum. Ama rica ediyorum ne olur hatırım için. Zorlama.
Tamam aslanım tamam. Ben takılıyorum oğlum sana. Ben de daha dikkatli olacağım söz.